Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir Kahvenin kırk Yıllık Serüveni adlı podcast serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde kahvenin Osmanlı topraklarına girişiyle başlayan uzun ve etkili kültürel yolculuğuna odaklanacağız. Gıda tarihine, kültürel alışkanlıklara ve toplumsal değişimlere meraklı olanlar için bugün anlatacaklarım belki bildiğiniz ama üzerine pek düşünmediğiniz detaylarla dolu olacak. Başlayalım. Kahvenin hikayesi Arap Yarımadası'nda başlasa da onu bugün bildiğimiz şekliyle günlük hayatımıza yerleştiren süreç Osmanlı topraklarında yaşandı diyebiliriz. on altıncı yüzyılda Yemen'den İstanbul'a ulaşan kahve sadece bir içecek olarak değil, adeta bir kültür olarak kabul gördü. Kahvenin İstanbul'a gelişi yalnızca bir malın limandan limana taşınması anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda yaşam tarzlarının, düşünce biçimlerinin ve sosyal alışkanlıkların da dönüşmesi anlamına geliyordu. Kahve ilk zamanlarda özellikle medrese çevrelerinde alimlerin, şairlerin ve entelektüellerin dikkatini çekmişti. Bu tesadüf değildi. Çünkü kahve zihin canlandırıcı etkisi sayesinde uzun saatler boyunca süren sohbetlerin ve okumaların ayrılmaz bir parçası haline gelmişti. İstanbul'da ilk kahvehane bin beş yüz ellili yıllarda açıldı ve kısa sürede büyük ilgi gördü. Bu mekanlar sadece kahve içilen yerler değil, aynı zamanda gündemin konuşulduğu, edebi tartışmaların yapıldığı, hatta satranç gibi strateji oyunlarının oynandığı sosyal merkezlere dönüştü. Yani kahvehaneler Osmanlı toplumunun entelektüel hayatını şekillendiren birer laboratuvar halini aldı. Ancak her yenilik gibi kahve de ilk başta bazı çevreler tarafından tepkiyle karşılandı. Yasaklandığı dönemler oldu. Kahvehaneler kapatıldı. Hatta kahve içenler cezalandırıldı. Ama bu yasaklar kalıcı olmadı. Çünkü kahve çoktan halkın gönlünde taht kurmuştu. Kahvenin toplum üzerindeki etkisini yalnızca şehir yaşamıyla sınırlamak eksik olur. Taşra'da, köylerde bile kahve içmek, özellikle misafirliklerde ve özel günlerde önemli bir ritüele dönüştü. Tabağın üzerindeki fincan, fincanın üzerindeki köpük, yanında sunulan su ya da tatlı hep bir kültürün inceliklerini yansıtıyordu. Bu yönüyle kahve sadece bir içecek değil, aynı zamanda toplumsal hiyerarşilerin, saygının ve misafirperverliğin de göstergesi oldu. Kahvenin Osmanlı'daki rolünü daha iyi anlamak için dönemin sanatına ve yazılı kaynaklarına bakmak da oldukça öğretici.
Divan edebiyatında kahve üzerine yazılmış beyitler, minyatürlerde kahvehane betimlemeleri, hatta seyyahların anılarında geçen kahveye dair pasajlar bize bu içeceğin ne kadar derin bir şekilde kültüre işlediğini gösteriyor. Yani kahve bir anlamda hem yazıya hem de görsele geçmiş, hem kelimelerle hem de çizgilerle anlatılmış. İlginçtir ki kahvenin Osmanlı'da yaygınlaşması aynı zamanda iletişim kültürünü de dönüştürdü. Osmanlı mutfağında kahve diğer içeceklerle birlikte değil, ayrı ve özel bir yere sahipti. Özellikle sarayda kahve sunumu bir seremoniye dönüşmüştü. Haremdeki kahveci başılar yalnızca kahveyi pişirmekle değil, aynı zamanda onu en zarif şekilde sunmakla görevliydiler. Bu gelenek zamanla diğer soylu evlerine, oradan da halk arasındaki evlere yayıldı. Böylece kahve günlük hayatın sıradan bir parçası olmaktan çıkıp özel anların ayrılmaz bir unsuru haline geldi. Bir başka dikkat çekici nokta ise kahveyle birlikte gelişen zanaatlar. Kahve fincanları, tepsileri, cezveleri, hatta kahve değirmenleri, tüm bu eşyalar zamanla birer sanat eserine dönüştü. El işçiliğinin, motiflerin, renklerin birleşimiyle oluşturulan bu ürünler kahve kültürünün maddi boyutunu oluşturdu. Yani kahve sadece düşünce dünyasını değil, zanaatkarları da besleyen bir unsura dönüştü. Kahve Osmanlı'da sadece içilen bir madde değil, toplumu dönüştüren bir kültür unsuru oldu. Yasaklara rağmen varlığını sürdürdü. Farklı sınıflar arasında köprü kurdu. Sanatı ve sohbeti besledi, günümüze uzanan ritüellerin temelini attı. Bugün hala kahveyi bu kadar özel ve anlamlı kılan şey, işte bu derin tarihsel bağ ve kültürel anlam katmanları. Serimizin bir sonraki bölümünde kahvenin Osmanlı'dan Avrupa'ya geçişi ve batıdaki yankılarına odaklanacağız. Kahve yalnızca bir doğu içeceği olmaktan nasıl çıktı, Avrupa'da nasıl karşılandı, modern kahvehanelerin temeli nasıl atıldı, bunları konuşacağız. Şimdilik bu fincanı burada bitiriyor, bir sonraki demleme için sizi bekliyorum. Hoşça kalın.